Doğduğum cennetimsin musmutlu çocukluğum. Hatıralarla dolu umutlu yolculuğum. Ayrı düştüm düşeli hayalini kurduğum. Pazarcık, Bazarcığım, Dağpınar'ımsın benim. Sende geçti en güzel, en kıymetli günlerim. Misafirperverliğin, sevginin adresisin. Vatanın gülen yüzü, doğunun incisisin. Kars Digor'un beldesi, şirinlerden şirinsin. Pazarcık, Bazarcığım, Dağpınar'ımsın benim. Hangi tarafa baksam seni arar gözlerim. Göç verse de özünden geçmeyen bir yanı var. Her yerde, her makamda değerli insanı var. Havasıyla, suyuyla dertlere dermanı var. Pazarcık, Bazarcığım, Dağpınar'ımsın benim. Ne kadar methetsem de eksik kalır sözlerim. Kadın erkek yaşlı genç, mertlikte eşin yoktur. Yolu düşen her cana eşsiz hizmetin çoktur. Zamanlar değişse de baki kalan dostluktur. Pazarcık, Bazarcığım, Dağpınar'ımsın benim. Yaşarım, yaşatırım, yine de çok özlerim.
Recai Mert unutmaz sılasını sözünü. Zikri babası gibi kaybetmedi özünü. Aydınlık bir dünyaya sende döndü yüzünü. Pazarcık, Bazarcığım, Dağpınar'ımsın benim. Işığın hiç sönmesin, ben severek izlerim. Ben severek izlerim.